Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz diyorum. Bütün ikizleri buraya bekliyorum. İkizler Burcu en şanslı ve en dönüşüm geçirecek burç. Sizler buraya gelin. Bakalım sizde ne var? Evet, güç kartı geldi. Kuvvetli bir iç güç, sert yargılardan kaçınmanız gerekiyor. Affedicilik ve şefkat var. Böyle başlıyoruz Ocak ayına. 2021'e doğru böyle gidiyoruz. Bir güç kartı var. Gerçekten içinizdeki o gücü hissedeceksiniz. Bir değişimle başlayacaksınız. Sizin de dilekleriniz tutmuş. Dışarıya bir yolunuz var sevinç gözyaşıyla. Bakın dışarıdan bir haberiniz var. Bir anahtarınız var. Bir yol yapacaksınız ama oradan şanslı geleceksiniz. İrili ufaklı güzel haberleriniz ve kısmetlerinizin dışına taştığı gözüküyor. Burada gördüğünüz üzere bir işle ilgili bir başarı var. İkizler bayan kadınında ve büyük bir başarı elde ediyorsunuz. Siz de bir tık yukarı çıkıyorsunuz ikizler erkeği. Mutlu bir aile yaşantısı gözüküyor ve sevdiklerinizle güzel günler geçireceksiniz. Kalabalık bir ortamdasınız ailecek. Belki de Ocak ayına mutlu giriyorsunuz. Sağlık konusunda biraz dikkatli olmanız gerekiyor ikizler erkeği. Ufak bir sağlık sorunu geçirebilirsiniz. Mide ağrısı olur, baş ağrısı olur, böyle bir ağrı olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ve çok çabuk da iyileşiyorsunuz diye de görüyorum buradan. Kısa bir sağlık problemi. Burada kalabalık bir ortamda görünüyorsunuz. Bir kavuşma, bir barış var. Bir hemcinsinizle, isminde Y harfi olan bir hemcinsinizle ikizler erkeği bir barış yapıyorsunuz. Arkadan da bir bayan size destek veriyor. Barış barış diye. Belki kardeşiniz olabilir. Burada da sevgilisiyle kavuşan bir ikizler kadını görüyorum. Y harfi var isminde. Sevdiğinizle barışıyorsunuz. Karşı tarafta da bir K harfi var. K harfli bir erkekle Y harfli bir bayanın kavuşması var burada. Ve elinde hediye torbasıyla birlikte size getiriyor. Bir de buketi var elinde bu erkeğin. Burada da birisi kavuşmuş durumda gözüküyor. Burada da bir erkeğimiz 3 vakit içerisinde belki de ocağın 3'ünden itibaren E harfli bir bayana duygularını itiraf edecek ve kendisine aşk, sevgili olalım diye teklif götürecek diye görüyorum. İrili ufaklı kısa kısa yollar var. Ticari işle ilgili yollar var. Bir yoldan muradınız geliyor. Bir telefon görüşmesi yapıyorsunuz. Ondan sonra yoldan bir askeriniz var belki. Belki dışarıda okuyan birisi ya da dışarı iş için gitmiş birisi sizi ziyarete gelecek diye görüyorum. Kalabalık bir ortam içindesiniz. Bir ev alma isteği ya da araba değiştirme isteği olabilir. Ya da araba alma isteği. Onu da alıyorsunuz ocağın ikinci haftasından itibaren. Buna sahip olacaksınız. Çok güzel, temiz bir kalbiniz var.
Ve gitmek istediğiniz bir yolunuz var. Bir yolun başında ayrı kaldığınız bir insanla Ocak ayının sonuna doğru tekrar barışacak bir çiftimiz var. İki vakit var. Belki ocağın 22'sinde bu kişiyle tanışabilirsiniz. Kalbiniz boşsa eğer. Yeni bir tanışmada olabilir bu. Çünkü bir teklif var bu kişiden. Belki sizi tanıştıracaklar ya da tanıştığınız bir kişi var. Ex partneriniz olabilir. Eğer öyle bir şey varsa o kişiden bir teklif, evlilik teklifi alabilirsiniz. Bakın burada bir koca balığınız var. Hem ikizler erkeği hem ikizler kadını. Sevinç gözyaşlarınız çok. Bakar mısınız? Sevinç gözyaşlarınız var burada. Bir kaplumbağa var. Bu ev, araba demek. Araba istekleriniz, ev istekleriniz varsa bunlar oluyor. Karşılıklı bir barış yapıyor ikizler kadını ve erkeği. Aradan da çok büyük bir kısmet. Yunus balığı var. Denizden hoplayarak gelecek kısmetiniz. Ve burada bir bebek yüzü görüyorum ben. Uzun süredir çocuğunuz olmuyorsa bir hamilelik haberiyle şenlenebilirsiniz. Dışarıdan gelecek bir yolcunuz da var. Onu bekleyin. Hediyesiyle gelecek diye de görüyorum size. Bazılarınıza da dışarıdan bir misafir gelecek. Belki yılbaşı için gelecek ama güzel hediyelerle gelecek diye de görüyorum. Bakalım ne var burada? Kendine geldiğin yeni ortaklıklar ya da kontratlar ilerlemeye devam et diyor. Yeni bir ortaklık, bir kontrat yapabilirsiniz bir hemcinsinizle. İkizler erkeği, bu kart sizin için. Büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Bir ayrılık yaşamış olabilirsin ikizler kadını ama kendini ve başkalarını affetme ihtiyacın var. Affetmelisin ve kendini iyileştirmen gerekiyormuş. Ve bu da bir karar vermeme ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz da gibi görünüyorsun. Problem yokmuş gibi davranıyorsun ama bu çıkmazdan da kurtulacaksın diye söyledi kahve fincanı. Burada da sessizce meditasyon yaparak zaman geçir, ruhsal öğreti, kendini keşfetme. Evet, bir ilişkiyi bitiriyorsun ama ocağın sonuna doğru başka bir ilişki, güzel bir ilişki gün yüzüne gelecek. Hiç ummadığın bir ferahlık, hiç ummadığın bir sevgiyle karşılaşacaksın ve bu ilişkiden tat alacaksın. Ama eskiden yaşadığın o hayal kırıklığının Ocak ayını 2021'ini bloke etmesine izin verme. Çünkü bir değişim geçireceksin. İçsel gücünü eline alacaksın ve değişimlerle birlikte hayata atılacaksın. Güzel şeyler yaşayacaksın ama tuttuğunun da altın olduğu bir yıl bekliyor seni. Böyle gördüm. Kariyerde yükseklik, Ve bir kontrata imza atma ve yükselme, başka bir yere geçiş, daha yüksek bir mevkiye geçiş de görünüyor. Kısmetlerin dışına taşmış çünkü ve bol mutluluk gözyaşı dökeceksin. Bol mutluluk gözyaşların gözüküyor. 2021'de Ocak ayında başlayacak bu gözyaşları ve bütün 2021'e de yayılır diye düşünüyorum. Mutluluklar diliyorum sana. Her şey gönlünce olsun. Yüreğinizdeki güzellikler gönlünüzce olsun daha doğrusu. Yüreğinizdeki güzellikler de büyüyerek çoğalsın. Bol bereketli ömürler, sağlık, sıhhatli, huzurlu günler, aşk dolu, sevgi dolu, mutluluk dolu yarınlar diliyorum hepinize. Sağlıcakla kalın, bol mutlulukla, sevinçle kalın diyorum. Kendinizi ihmal etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.